Prof. Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Ben Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımıza İmam Buhari'nin Sahih Buhari'si ile başlıyoruz. Namaz kitabındaydık ve böyle bab bab ilerliyorduk. 19. babta Babı Vaktil Mağrib, yani akşam namazının vakti bahsi. Vakale ata yecmeul marid beynel mağrib vel işa. Şimdi birinci, yani bu konuya girerken önce cem meselesine girdi. Yani akşam namazı ile yatsı namazı cem edilebilir mi konusu. Tabii bu dinde kolaylıkla ilgili bir konu. Bir de yani vakitlerin bir yerini yani ikame edilmesiyle ilgili bir konu. Ama zaman içerisinde tabii büyük tartışmalara yol açmış. Bahis hasta olan insan işte yatsıyla namazı birleştirebilir mi? Yani aynı vakitte kılabilir mi? Şöyle diyor. Rafi bin Hadic'den işittim, şöyle diyordu. Biz akşam namazını peygamberle birlikte kılardık. Her birimiz namazdan çıktıktan sonra attığı okların düştüğü yerleri muhakkak görürdük. Şimdi bu namazın vaktiyle ilgili bir şey. Yani oku görürdük ne demek? Yani tam kararmamış olurdu. Peygamber Efendimiz böyle bir vakitte kılardı. Başka bir hadis-i şerifte ise Cabir şöyle dedi. Hazreti Peygamber öğleni zevalden sonra gündüzün sıcağında, ikindiyi henüz güneş beyaz ve tertemiz iken, akşamı güneş battığında, yatsıyı da bazen erken bazen geç kıldırırdı. Cemaati toplanmış gördüğünde erkence kıldırır, geciktirdiklerini gördüğünde namazı geri bırakırdı. Sabah namazını ise onlar yahut peygamber karanlıkta kılarlardı. Yani bütün vakitleri böyle tanımlamış oluyor. Yani şu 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 vakitlerde kılınırdı. Seleme İbn-i Ekva radıyallahu anh şöyle aktarıyor. Biz diyor peygamberle beraber akşam namazını güneş hicapla gizlendiğinde, yani ufuk çizgisinin arkasına girip görünmez olduğunda kılardık. Yani aşağı yukarı namaz vakitleri, yani bugün hani kıldığımız gibi, yani demek ki yani bunların hepsi hadise uygun, kıldığımız gibi yani. Yani farklı bir bilgi yok. İbn Abbas peygamber birleştirmiş olarak 7 rekat ve yine birleştirmiş olarak 8 rekat kıldırdı demiştir. Şimdi bu yani birleştirilmiş olarak, şimdi diyor ki yani bu hadis öğle namazının ikindiye kadar geri bırakmak babında geçmişti. Hazreti Peygamber akşamla yatsıyı birleştirilmiş olarak 7 rekat, yani 3 rekat akşam 4 rekat yatsı yani kıldırdı filan diye demiş oluyor. Bu da cemle ilgili. Fakat burada hastalıkla ilgili bir konudan söz etmiyor. 20. bab, yani demek ki yani Peygamber Efendimiz zaman zaman namazları yani öne alıyor ya da arada bırakıyor. Yani akşamla yatsıyı ya da öğlenle ikindiyi böyle hani cem edebiliyor. Fakat tabii tartışma konusudur bu. Yani farklı mezhepler var. Şafiler daha bu konuda esnek. Hanefiler biraz daha katı.
Ama yani modern hayat zorluklarında hani insan hani kazaya bırakmaktansa böyle hani ihtilafa uyarak hani İmam Şafii taklit etmek herhalde daha doğru. Biz de zaman zaman onu yapıyoruz. Yani özellikle hani yurt dışı seyahatleri falan. Çünkü her zaman namaz kılma imkanı bulamıyorsunuz. Dolayısıyla hani imkan olunca hemen kılmakta fayda var. Yani sonra hani imkan bulduğunuzda tekrar kılarsınız veya kılmazsınız artık. Yani kazaya düşürmektense ihtilafa uymak daha iyidir yani. Akşam namazına işa denilmesini kerih gören kimse. Babu men kerihe en yukalel mağribe el işa'e. Şimdi bu niye yani böyle bir hadis-i şerif gelmiş bakalım. Bedeviler diyor takımı sizin şu namazınızı yani akşam namazınızın isminde size galip gelmesinler. Peygamber yahut Abdullah İbni Mugaffel Bedeviler akşam namazına işa derler dedi. Yani mağrip demek lazım diyor. İşa demek ki yani Bedevilerin bir tabiri imiş. Enteresan mesela. Ondan sonra 21. hadis İşa ve Ateme'nin zikredilmesi ve Ateme ismini işa manasında kullanmayı caiz gören kimse babı. İşa affedersiniz yani şeyde yatsı namazı yani gece namazı olarak kullanılıyor. Yani sanki şöyle bir mana oluyor bu. Yani akşamla yatsıyı sanki tek namaz gibi düşünüyorlar. Dolayısıyla yani bir şey fakat din ikisini ayırıyor. Yani mağriple işayı ayırıyor. Yani İslam sanırım ona işaret etmek için yani söylenen bir cümle bu. Ebu Hureyre dedi ki diyor Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Münafıklara en ağır gelen namaz işa ile fecr namazlarıdır buyurdu. Bu hani meşhur bir hadis-i şeriftir yani. Yani çünkü birinde hani uyku basmış oluyor, diğerinde zaten hani uyanamıyorsun falan. Yani bu bakımdan namazlar ağır geliyor. Yani şimdi dindarlık o uykuya karşı yani direnme gibi olmaya iktiza ediyor. Eğer onlar, şimdi Peygamber diyor Ebu Hureyre hitaben, eğer onlar ateme ve fecir namazlarındaki fazileti bilir olsalardı muhakkak emekleyerek dahi gelirlerdi buyurdu. Şimdi yani dolayısıyla hani Peygamber Efendimiz hani onun sevabını çok vurguluyor. Ebu Abdullah el-Buhari ihtiyar edilecek olan Yüce Allah'ın وَمِنْ بَعْدِ salatil eşya kavlinden dolayı işa denilmesidir dedi. Yani yukarıda böyle bir rivayet var ama bir de böyle bir yorum var. Yani Kur'an-ı Kerim böyle dediğine göre. Ama bence bu benim dediğim hani daha dikkate alınabilir belki. Yani yatsıyla akşamı ayırt etmek için yani söylenen bir konu olduğu düşünülebilir yani. İşe yani denilmesidir. Ebu Musa'dan diyor. Bizler diyor işa namazı sırasında diyor, nöbetleşe peygambere giderdik. Peygamber bu namazı karanlık iyice şiddetleninceye kadar geriye bıraktı dediği zikredilir. İbn Abbas ile Hazreti Ayşe peygamber diyor işa namazını oyalanıp geceye bıraktı dediler diyor. Bazıları da Hazreti Ayşe'den peygamber ateme namazını geceye bıraktı dediğini söylediler. Cabir Hazreti Peygamber işa namazını kıldırdı dedi. Şimdi bu birçok da peş peşe gelen rivayetler, artık bunlara hani yorum yapamayız yani. Peygamber işa namazını tehir ederdi dedi. Enes de Hazreti Peygamber el işa el ahire namazını geriye bıraktı dedi.
İbni Ömer, Ebu Eyyub ve İbni Abbas Hazreti Peygamber mağrib namazını ve işa namazını kıldırdı demişler. Şimdi burada aslında konu şeyle ilgili değil. Yani namaz ne zaman kıldırır, ne zaman kıldırmadı bu konuyla ilgili değil. Bu kelimeyi kullanmayla ilgili. Yani birçok sahabenin rivayetinde işa kelimesi kullanılıyor. Dolayısıyla yani kullanılabilir hani anlamında. Ama halbuki ilk rivayette yani Bedeviler diyor bu kelimeyi kullanıyor diyor. Siz diyor yani mağrib kelimesini kullanmayı sürdürün gibi diyordu. Evet. Şimdi Resulullah bir gece bize işa namazını kıldırdı ki o namaz insanların ateme diye isimlendire geldikleri manadır. Yani yatsıya ateme diyorlar, bir de işa diyorlar. Yani iki tabirde kullanılıyor. Şimdi geç kıldırdığı da oluyor, erken kıldırdığı da oluyor filan. Bundan dolayı yani geç namaz filan tabiri de kullanılıyor. Yani peygamberin yaptığı fiillere göre kelimeye yeni sıfat kazandırıyorlar, başka şey yapıyorlar. Sonra namazı bitirip bize döndü de şöyle buyurdu. Bu gecenizi gördünüz mü? İşte bu geceden itibaren 100 senenin başında yeryüzünde bulunanlardan hiçbir kimse kalmayacaktır. Şimdi bu enteresan bir şey. Ve böyle zaman zaman hani farklı bağlamlarda tartışılan bir hadis-i şeriftir. Şimdi gece namaz kıldırıyor Peygamber Efendimiz. Şimdi Peygamber Efendimiz burada bir şey söylüyor. Yani bu namaz kıldırıyor, bir şey söylüyor. Diyor ki 100 sene sonra yeryüzünde kimse kalmayacak. Şimdi bunu niye söylüyor? Yani Buhari'nin dikkat çektiği konu burası değil. Ama aslında hadiste benim açımdan daha mühim konu burası. Çünkü namaz vakitleri bir şekilde öğrenildi yani. Hani onu fukaha zaten belirledi. Ve fakat burada çok önemli bir şey var. Mesela şunu tartışıyorlar. Acaba Hızır buna dahil midir, değil midir? Ya da mesela yani yeryüzünde hani kalan kimse var mı yok mu? Şimdi Peygamber Efendimiz böyle söylediğine göre, yani gelecekten bir haber olarak bunu söylediğine göre bazıları diyor ki yani Hızır da dahil olmak üzere herkes vefat etmiştir. Yani peygamber döneminde yaşamış olan herkes vefat ediyor. Muhtemelen ondan sonra mesela 100 sene devam etti. O 100 senede de insanlar ölüyor falan. Yani hiç kimse yeryüzünde kalmıyor. Yani böyle bir zamanı aşan kimse kalmıyor. Yani insanların nihai ömrünü söylemiş oluyor. Halbuki Peygamber Efendimiz kendi ümmetinden söz ederken ümmetimin ömrü işte 60 ile 70 yıl arasındadır. Yani daha kısa bir ömürden söz ediyor. Dolayısıyla bu hadis-i şerif böyle. Yani özellikle Hazreti Hızır meselesi bahsini konuşanlar bu hadis-i şerife yani atıf yapmışlardır. Bu da böyle enteresan bir hadis-i şerif. Yani bugünden itibaren yeryüzünde yani 100 sene sonra 100 sene içerisinde hiç kimse kalmayacaktır demiş oluyor. Başka bir hadis-i şerif. İnsanların toplandıkları ya toplanmakta geciktikleri zaman yatsı namazının vakti. Bu daha önce geçmişti bu hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz diyor öğle namazını işte zevalden sonra gündüzün sıcağına, ikindi ise henüz güneş dipdiriyken akşamı güneş battığında yatsı namazında insanlar toplanıp çoğaldıkları zaman erken vaktinde, bazen de gecikince geç vakitte kıldırırdı diye bu hadis-i şerif daha önce geçmiş idi. Yatsı namazının fazileti. Şimdi Urve diyor Ayşe'ye haber verip şöyle dedi. Resulullah bir gece yatsı namazını geç vakte kadar geri bıraktı. Yani Urve'ye Hazreti Ayşe validemiz diyor bunu. Ondan sonra bu henüz diyor İslam yayılmadan evvel idi. Şimdi başka bir buraya dipnot koymuş ama bir açıklama yapmamış. Mesela İslam yayılmadan evvel yani Mekke'de değildi herhalde, Medine'de idi. Peygamber Efendimiz diyor gece hücresinden çıkmadı. Nihayet Hazreti Ömer buradaki kadınlar çocuklar uyuyakaldılar dedi. Bunun üzerine Resulullah dışarı çıktı ve mescid ahalisine hitaben şimdi yeryüzünde bu namazı sizden başka kimse beklemiyor buyurdu.
Burada mesela tuhaf bir şey yapmış. Mesela Hazreti Ömer diyor kadınlar ve çocuklar uyuyakaldı deyince mütercim şöyle bir yorum yapıyor. Demek yani kadınlar ve çocuklar da cemaate geliyordu anlamı çıkartmış bunu. Evet yani ama hangi maksatla gittiklerini tabi bilemeyiz yani. Bu namaz sizden başka bekleyen yok demiş oldu. Başka bir hadis-i şerif okuyalım. Ebu Musa şöyle demiş. Ben ve gemide benimle gelmiş olan arkadaşlarım Baki Buthan'da konaklamıştık. Medine etrafında 3 vadiden biriymiş burası. Ondan sonra Hazreti Peygamber de diyor Medine'deydi diyor. Her gece yatsı namazının vaktinde Peygamberin huzuruna bizimkilerden 5-10 kişilik bir cemaat nöbetle giderdi. Çünkü kalabalık yani herhalde. Ben ve arkadaşlarım bir defasında Peygamberin kendisine ait bir işle meşgul bulduk. Ondan dolayı namazı gecenin yarısı oluncaya kadar geciktirdi. Yani tabii Peygamberimiz kılmayınca kimse de kılmıyor. Peygamberle kılmak istiyor ve peygambere bekliyor. Şimdi yukarıda dedik yani cemaat geciktiği için. Hani bazen Peygamberimiz namazı geç kıldırıyordu. Ama burada durum öyle değil yani. Farklı. Sonra diyor Peygamber çıktı ve cemaatin namazı kıldırdı. Namazı bitirince yanında hazır olanlara gitmeye acele etmeyin, sevinin. İnsanlar içinde sizden başka bu saatte namaz kılan kimsenin bulunmaması Allah'ın size has olan nimetlerindendir. Şimdi bu yukarıdaki hani bir önce okuduğumuz hadis-i şerifte de benzer bir cümle olmuştu. Hani Hazreti Ömer'in işte çocuklar ve kadınlar burada bekliyor falan gibi. Burada onu açıklamış oldu. Yani aslında Hazreti Ömer'in tabii yani Peygamber Efendimiz'e böyle bir şey söylemesi mutlaka tabii zerafet kuralları dahilinde yani gerçekleşmiştir. Yani ya Resulallah bekliyoruz yani hani falan yani çoluk çocuk bekliyor, kadınlar bekliyor falan gibi. Ondan sonra Peygamber Efendimiz demiştir ki yani bunu böyle bir şey olarak düşünmeyin. Şu an yani namazı bekleyen yeryüzünde sizsiniz. Dolayısıyla bunun kıymetini bilin. Yani namazı bekliyor olmaktan daha güzel ne olabilir gibi. Kıymetini bilin diyor. Burada da o hadisin benzeriyle onu açıklamış oluyor. 24. hadis-i şerif, yatsı namazından önce uyumanın mekruh görülmesi. Babu ma yukre minen nevm kablel işa. Yani yatsı namazından önce uyumamak lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazından önce uyumayı ve ondan sonra da oturup konuşmayı kerih görürdü. Çok hoş bir şey bu tabii. Yani modern dünyada biraz zor tabii. Özellikle hani kış zamanları. Yani birçok insan işten yeni geliyor. Ama Peygamberimiz mesela yani yatsıdan önce yani uyuma olmaması lazım. Yani akşam olmaz, yani yatma olmasın. Yatsıdan sonra da gün olmasın. Yani artık insanlar yatsın, istirahat etsin ki başka ibadetlere kalkabilsinler. Yani eski tabii toplum böyleydi yani. Hazreti Ayşe şöyle diyor. Resulullah diyor yatsı namazını bir gece geç vakte bıraktı. Ömer diyor peygamberin hücresine doğru gelerek as-sala, kadınlar ve çocuklar uyudular diye nida etti. Bunun üzerine Resulullah çıktı da. Yani enteresan bir şey mesela. Yani işte dediğim gibi yani bunun hakikaten bir nezaketle yapıldığını kabul etmek lazım. Yani Peygamber Efendimiz'e hatırlatma şeklinde değil de böyle bir nezaketle yapıldığını kabul etmek, düşünmek lazım. Yukarıdaki hadis-i şerifin tekrarı bu. Peygamber Efendimiz diyor ki bu namazı yer ahalisinde sizden başka hiç kimse beklemiyor şu an. Yani dolayısıyla kıymetini bilin. Yani daha doğrusu Allah'a şükredin ki size bu namazı bekletiyor.
Ondan sonra Ravi diyor ki yatsı namazı o zamanlarda Medine'den başka yerde kılınmazdı dedi. Açıklama şöyle diyor. İslam'ın yayılma başlangıcı olan o tarihlerde böyle olması tabiidir. Çünkü diğer dinlerde yatsı namazı olmadığı gibi Müslümanlıkta da Medine haricine yayılmamıştı. Yani böyle. Ravi diyor ki o zamanlar diyor Müslümanlar yatsı namazını kırmızılığın kaybolmasından gecenin ilk üçte birine kadar olan vakit içerisinde kılarlardı. Bu da namazın vaktiyle ilgili. Tabi bahsimiz namaz vakti olduğu için yani hadis-i şeriflerin hani o kısımlarına hani odaklanıyor. Başka bir hadis-i şerif okuyalım. 46. 47'de Abdullah İbni Ömer şöyle aktardı diyor. Resulullah bir gece yatsı namazından meşgul kılındı da bu namazı o kadar tehir etti ki bizler mescitte uyuduk. Sonra uyandık. Yine uyuduk. Yine uyandık. Peygamber yanımıza çıktı. Sonra şimdi aynı hadis-i şerifi daha teferruatlı olarak anlatıyor. Yani bunu bu kez oğlu anlatıyor. Yani Hazreti Ömer'in oğlu. Şimdi namazı bekleyen kimse yok dedi. İbni Ömer uyumakla, şimdi tabii birçok tabii konu çıkartacak buradan. Yani mesela hani abdest bozulmuyor bu tarz uyumalarda gibi. Namaz vaktini çıkarmaktan korkmadığı zaman yatsının takdimiyle tehiri arasında fark gözetmezdi dedi. Tabii bu namazın takdim ve tehiri cem anlamında değil. Yani şey olarak. Yani erken vaktinde kılmak ya da biraz daha geç kılma anlamındadır. Hatta yatsıyı kılmadan evvel yatar uyurdu. Yani kalkar sonra kılardı anlamında. İbn Abbas'tan işittim şöyle diyor. Resulullah diyor işa namazı, yani yatsı namazını bir gece o kadar geç bıraktı ki mescitteki insanlar uyudu, uyandı, yine uyudu, yine uyandı. Bunun üzerine Ömer İbni Hattab ayağa kalktı da yüksek sala dedi. Yani kamet şeyi gibi. İbn Abbas şöyle dedi derken Allah'ın peygamberi hücresinden dışarı çıktı. Başı su damlar şekilde ve elini başı üzerine koymuş vaziyette çıkışı hala gözümün önündedir. Yani abdest almış demek ki. Gelişini müteakip ümmetime meşakkat yükleyecek olmasaydı muhakkak onlara bu namazı böyle kılmalarını emrederdim buyurdu. Yani olabildiğince geç vakitte yani kılmalarını emrederdim ama zor oluyor filan diye. Şimdi niye? Yani tabii şu şarttadır muhtemelen herhalde yani yatsı namazını geciktirmeyle ilgili olan. Yani namazı bekliyorlar, namazla ilgileniyorlar. Yani namaz ilgisini çoğaltmak için anlamında böyle demiş oluyor. Şimdi İbn-i Cüreyc diyor ki ben atadan peygamberin kendi elini başına koymasının keyfiyetini İbn Abbas'ın haber verdiği gibi iyice tespit ve tarif etmesini istedim. Ata parmakları arasını biraz ayırdıktan sonra parmak uçlarının tepesinin üzerine koydu. Sonra bitiştirip o şekilde başının üzerine yürüttü, gezdirdi. Enteresan mesela rivayet ettik, yani merak ettikleri şey çok enteresan. Yani peygamber elini başının üzerine tam olarak nasıl koydu, nasıl hareket etti filan. Yani böyle normalden çok teferruatlı bir şey gibi geliyor. Ondan sonra bunu böylece tekrar tekrar yaparken ne eksiltiyor ne de acele ediyor diyor. Müteakibine peygamber yukarıdaki cümlesini söylemiş oldu.
26. Bab, yatsı namazını vakti gece yarısına kadardır. Yani gece yarısı, yani gece yarısı normalde biz şimdi bugün yani bir imsak boşluğu oluyor ama genellikle sabah namazına kadar uzatıyoruz onu. Şimdi Enes'ten geliyor. Tabii Enes'ten gelen hadislere tabii daha dikkat etmek lazım. Enes şöyle demiştir diyor. Hazreti Peygamber diyor yani yatsı namazını gece yarısına kadar tehir etti. Sonra namazı kıldırdı. Sonra da bu saatte insanlar namaz kılıp uyumuşlardır. Siz ise namaz kılmayı beklediğiniz müddetçe namazdasınız demektir. Yani demek ki yukarıdaki hadis-i şerifte de aslında Peygamber Efendimizin övdüğü şey bu. Yani Peygamber Efendimiz'den namazı geciktirmedeki şeyi kişilerin, insanların namazla meşguliyetini artırmak. Onun için mesela yani camide oturmak, camide namazı beklemek veya herhangi bir yerde mesela namazı beklemek de müstakil bir ibadet oluyor. Yani bir tür namaz tefekkürü devam ettiği için ve başka bir işle ilgilenmediği için insan bunu bir şey olarak kabul etmiş oluyor. Enes diyor ki peygamberin diyor namazı geciktirdiği gecede peygamberin yüzüğünün parıltısı hala gözümün enteresan mesela. Yani yüzüğe neye gitti bu? Evet. Şimdi sabah namazının fazileti diyor ki İbn Abdullah aktarıyor. Hazreti Peygamber'in yanındaydık diyor. Peygamber ayın 14'ü olan Bedir gecesinde aya, yani dolunay yani gecesi aya baktı ve dedi ki dikkat edin şu ay birbirinizi gösterebilmek için sıkışıp üst üste yığılmanıza hacet kalmıyor değil mi? Yani hani mesela ay ne kadar açık görünüyor. Yani bu tabii yani insanların düşündüğü bir şey. Yani şimdi Allah hani böyle hani sanki önümüzde hani gibi de onu görecek değiliz yani. Yani gökyüzünde ayın gözükmesi nasıl hiç kimse izdiham yapmıyor. Yani rahat bir şekilde herkes görebiliyor. Rabbinizi de muhakkak bu şekilde göreceksiniz. Güneşin doğmasından ve batmasından evvelki namazların hiçbirinden alıkonmamanıza muktedir olursanız onu yapın. Yani bunu olabilir yani dolayısıyla namaza odaklanıyor. Sabah namazına ve odaklanıyor. Yani bunu mutlaka yapın. Sonra şu ayeti okudu. Rabbini güneşin doğumundan evvel ve batışından önce hamd ile tesbih et. Demek ki yani burada mesela hamd ile tesbih et yani namaz anlamına gelmiş oluyor. Evet. Dolayısıyla şimdi hani hadis-i şerif bir bakıma hani ahirette rüyet meselesini, rüyetullah meselesini de tespit etmiş oldu. Şimdi Ebu Musa şöyle demiş. Resulullah iki serinlik namazını yani sabah ve ikindi namazını kim kılarsa cennete girdi buyurdu. Ondan sonra 28. bab sabah namazının vakti. Diyor ki Zeyd bin Sabit peygamberle beraber sahur yemeği yediklerini sonra namaza durduklarını tahdis etti. Ben sahur yemeğiyle namaz arasında ne kadar zaman geçmişti diye sordum. Yani 50 ya da 60 ayet okununcaya kadar dedi. Yani 50 ya da 60 ayet ne kadar okunur? Yani 5 dakikada okunur yani. Belki daha kısa da okunabilir yani. Yani bu kadarlık bir vakit vardı. Şimdi bu bizim tabii Türkiye'de bir mesele bu. Yani sahur bitti mesela ne kadar yani sürmesi lazım? Böyle hani bir konu tabii bir yani şeye uyuyoruz yani ulemaya hani uyuyoruz yani daha doğrusu Diyanet'in verdiği fetvalara uyuyoruz.
Şimdi başka bir hadis-i şerif. Peygamberle diyor Zeyd bin Sabit beraber olarak sahur yemeği yediler. Aynı hadis aktarılıyor. Ondan sonra peygamber namaza kalkınca beraber namaz kıldık. Ebu Katade diyor ki ben Enes'e ne kadar zaman olmuş diyor. Kişinin 50 ayet okuyacağı zaman. Aynı şekilde hadis tekrarlanıyor burada. Resulullah beraber kılmaya yetişebilmem için bana süratli davranış olur, yani hızlı, yani evimden çıkıp giderdim diyor. Yani evde yemeği yerdim ama şeyi söylemiyor. Evi ne kadar uzaktır bunu söylemiyor. Yani peygamber namaz kıldırmasına yetişeyim diyor. Hızlıca giderdim ve yetişirdim diyor. Yani hemen, yani burada kastettiği şey sahurla, daha doğrusu yani şimdi sahur gecenin vakti, yani yatsı namazının vakti oluyor. Yani sahurun yenilme. Ondan sonra sabah namazı başladığında sahur bitmiş oluyor. Yani gün başlamış oluyor. Yani orada yani Peygamber Efendimiz hemen başlardı yani. Hani arada böyle bir fasıla yok yani, böyle bir 20 dakikalık böyle bir boşluk yok yani. Veya yarım saat neyse. Mümine kadınlar Resulullah'la beraber sabah namazından örtülerini örtünerek hazır bulunur. Namazı kıldıktan sonra evlerine döner ve daha henüz ortalık alacakaranlık iken kimse kimseyi tanımazdı. Yani şimdi bu yani sabah namazı biraz daha böyle karanlık vakitte hani kılınıyor ama bu önemli yani, çünkü hani kadınların camiye gitmesi vesaire filan önemli. Daha sonra İbn Arabi'nin bir sözü vardır. İbn Arabi der ki kadınlar yani Hazreti Peygamber zamanında camiye giderlerdi diyor. Fakat sonradan diyor kıskanç erkekler ve onların görüşlerine uyan hükümdarlar bunu engelledi diyor. Yani hadislerde olanı şey engelledi der yani İbn Arabi. Güneş doğmadan evvel sabah namazından bir rekat yetiştiren kimse, yani bunu daha önce okumuştuk. Her kim güneş doğmadan evvel sabah namazından bir rekat yetiştirirse sabah namazını yetiştirmiş demektir. Her kim güneş batmadan önce ikindi namazdan bir rekat yetiştirirse o da ikindi namazını yetiştirmiştir. Yani dolayısıyla başlamışsa yani devam etsin gibi. 30. bab. Güneş batmadan evvel ikindi namazından bir rekat yetiştirmek meselesi. Bu tarz hadislerin böyle hani Ebu Hureyre'den geldiğini hani anlayabiliyor insan. Yani daha böyle hani sevaplı veya şeyli ifadeler yani daha çok ondan geliyor. Ondan sonra diyor ki Ebu Hureyre Resulullah namazdan bir rekat yetiştirebilen o namazı yetiştirmiş demektir diyor. Başka bir bab, sabah namazından sonra güneş yükselinceye kadar namazın hükmü yani. İbn Abbas diyor ki kendilerine razı olmuş, yani sahabe olan birçok adamlar ki bence onların en razı olan Ömer bin Hattab'tır diyor. Yani bir vurgu da yapıyor yani bu sahabe içerisinden insanlar diyor. Sabah namazından sonra güneş işrak edinceye, yani işrak vaktine kadar, ikindi namazından sonra da gün batıncaya kadar namaz kılmaktan nehyetmiş olduğunu benim yanımda şehadet etmişlerdir. Yani işraktan sonra namaz yok öğlen vaktine kadar. İkindi namazı yani kılındıktan sonra da akşama kadar daha yeni bir namaz yok. Yani orayı boşaltıyorlar yani. İnsanlar bu hadisi bana aktardılar demiştir. Evet.
Ama burada şey vurgusu da önemli. Mesela Allah onlardan razı olsun ama bence içlerinin en hayırlısı Ömer'di. Tabi Hazreti Ebubekir kapsıyor olmayabilir. Yani İbn Abbas bunlardan duymuştur anlamında. Yani birçok sahabi bunu söyledi, Ömer de bunu söyledi anlamında bir ifade. Başka bir hadis-i şerif, İbn Ömer şöyle demiştir. Resulullah kılacağınız namaz için güneşin doğma zamanına ve batma zamanına arayıp aramayın. Yani ondan sonra güneşin hicabı tulu edip göründüğünde güneş yükselinceye kadar, güneşin hicabı battı ve gayb oluncaya kadar namazı tehir ediniz buyurdu. Yani ikindiyi geciktiriyor, şeyi de sabah namazında güneşin doğumuna yaklaştırıyor anlamında bir hadis-i şerif. Bir de şu hadis-i şerifi okuyup bitirelim. Ebu Hureyre şöyle diyor. Resulullah iki türlü alışverişten, iki türlü giyinişten, bir de şu iki namazdan nehyetti. Tabii bunu aktarması nedeni alışveriş ve şey değil, şu iki tür namaz. Sabah namazından sonra gün doğuncaya kadar, ikindi namazdan sonra da gün batıncaya kadar namaz kılmayı yasakladı. Ondan sonra bundan sonra ise diğer iki şeyi söylüyor. Mesela içtimali samma denen bir şeyle bürünmek, yani böyle bir örtü örtmek. Bir de tek bir elbise içinde avret yerini göğe doğru açacak biçimde ihtiba etmekten yasakladı diyor. Bunun hani bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Yani dolayısıyla biz şey yapmamıza gerek yok. Burada kalalım. Demek namaz vakitleriyle ilgili böyle konuları okumuş olduk. 32. hadis babda kalıyoruz. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'e devam edeceğiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.